Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere İzmir'den bahsedeceğim. İzmir, Türkiye'nin bir ili ve en kalabalık 3. şehridir. Nüfusu 2019 itibariyle 4.367.251 kişidir. Bu nüfus 30 ilçe ve bu ilçelere bağlı 1297 mahalleden oluşmaktadır. İl genelinde nüfus yoğunluğu 367'dir. Coğrafi olarak Türkiye'nin batısında bulunur ve ilin tamamı Ege bölgesinde yer alır. Yüzölçüm olarak ülkenin 23. büyük ilidir. Etrafı Aydın, Balıkesir, Manisa illeri ve Ege Denizi ve Ege Adaları ile çevrilidir. İzmir Körfezi çevresinde bulunan şehir her yıl İzmir Enternasyonal Fuarı'nı düzenleyen önemli bir fuar merkezi ve liman kentidir. İzmir'in batısında denizi, plajları ve termal merkezleriyle Urla Yarımadası uzanır. Antik çağın en ünlü kentleri arasında yer alan Efes, Roma'nın imparatorluk döneminde dünyanın en büyük kentlerinden biriydi. Tüm İyon kültürünün zenginliklerini bünyesinde barındıran Efes, yoğun sanatsal etkinlikleriyle de adını duyuruyordu. Bu maksatla da bu şehre Güzel İzmir, Eski İzmir ve La Peria Delon deniyordu. İzmir, yatlar ve gemilerle çevrilmiş uzun ve dar bir körfezin başında yer almaktadır. Sahil boyunca palmiye, hurma ağaçları ve geniş caddeler bulunmaktadır. İzmir Limanı Türkiye'nin en büyük 7. limanıdır. İzmir şehrinin adının nereden geldiği konusunda kanıtlanmış bilgi olmamakla birlikte bir dönem bugünkü İzmir yöresinde yaşamış olan Erektitlerin Amazonlarla savaşıp galip geldiği, onların önderi olan Tese'nin de Amazon kadını Semra ile evlenip yöresine onun adını verdiği ve İzmir'in adının da Simya'dan geldiği en çok kabul edilen görüştür. Ayrıca bölgede uzun yıllar hakimiyet kuran İyonların lehçesinde kentin adı Sime, Altina lehçesinde ise Simya diye yazılırdı. Günümüzde Helenler bu kentin adını Sime biçiminde telaffuz etmektedirler. Son yıllarda Efes Antik Kenti civarında da bu adla anılan bir köy yerleşimi izlerine rastlanmıştır. Olasılıkla İzmir'den Efes'e giden bir kraliçenin adını yerleştikleri köye de koydukları düşünülmektedir ki bununla ilgili bilgilere eski kaynaklara da rastlanmaktadır. Ancak Simya sözcüğü Yunanca değil Ege bölgesindeki birçok yerleşim adı gibi Anadolu kökenlidir. Milattan önce 2000 başlarına ait Kayseri Kültepe yerleşiminde ele geçen bazı tablet metinlerinde Tosmina adına rastlanmaktadır. Tosmina'daki T bir ön eki olup bir kişi ya da yer adını belirtmektedir. Helenler ya da Bayraklı Tepekule Höyüğü'nü mesken tutanlar bu en eki atıp kente Sumana demişlerdir. Kentin adı olasılıkla M.Ö. 3000 ile M.Ö. 1800 yılları arasında da Smyrna olarak anılıyordu.
Tarihçesine bakacak olursak eski İzmir Simana kenti Körfez'in kuzeydoğusunda yer alan ve yüz ölçümü yaklaşık 100 dönüm olan bir yarımadacık üzerinde kurulmuştu. Sonraki yüzyıllar boyunca Meles Çayı'nın ve bugünkü Yamanlar Dağı'ndan gelen sellerin getirdikleri mil ile bugünkü Bornova Adası ovası oluştu ve yarım adacık bir tepe haline dönüştü. İzmir'deki ilk yerleşim yeri olarak tespit edilen Bayraklı Tepekule Höyüğü'nün çevresi 1955 yılından beri yoğun gecekondu bölgesidir. Buradaki ilk kazılarda Türk Tarih Kurumu Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün büyük katkıları olmuştur. Günümüzde bu höyüğün üzerinde Tekel Genel Müdürlüğü'nün İzmir Şarap ve Bira Fabrikası'na ait numune bağı bulunmaktadır. Neolitik Çağ ve Tunç Çağı. Eski İzmir, Simya kentinin yerleşimi her ne kadar M.Ö. 3000 yıldan çok daha geriye uzanmaktaysa da yapılan son kazılarda henüz M.Ö. 3000 yıllarına kadar gidilebilmiştir. Kazılarda elde edilen bilgiler ışığında erken Tunç Çağı'nda ilk İzmir yerleştikleri evlerini höyüğün en üst düzeyinde denizden 3 ile 5 metre yukarıdaki kayalar üzerine oturtmuşlardır. Bulunan çanak ve çömlekler Troya, Truva dönemi kültürüyle benzerlikler göstermektedir. Birinci yerleşim tabakasının üstünde Orta Tunç Çağı yerleşimi yer alıyordu. Burada bulunan seramik eserler Troya II döneminde ortaya konulan sanatsal eserlerle hemen hemen özdeştirler. Üçüncü yerleşme katı Troya 6 dönemi ve Hitit dönemiyle çağdaştır. Bu katta elde edilen büyük ve sağlam bir vazo, Afyonkarahisar ve Uşak kentlerinin güneyindeki Beyce Sultan kazılarında elde edilen kapların türündendir. Ayrıca birçok kap biçimi Orta Anadolu olduğu ölçüde Troya 6 dönemi kap kacağı ile benzerlikler taşımaktadır. Bunun yanında Troya 6'da gün ışığına çıkan Minyas tipi vazolar Bayraklı Tepekule höyüğünde ele geçmiş. Bir de 4-5 tane Miken Aka seramik parçasına rastlanmıştır. Ancak 2005 yılında yapılan kazılarda keşfedilmiş olan Bornova ilçesindeki Yeşilova höyüğünden elde edilen bulgularla kentin tarihinin M.Ö. 6500 yılına kadar uzandığı keşfedilmiştir. Bu höyükteki buluntular İzmir'deki ilk yerleşim Neolitik çağda Bornova Ovası'nda başladığını, yerleşim sayısının Kalkolitik ve Tunç çağlar sürecinde artarak devam ettiğini göstermiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, İzmir'in coğrafyasına bakacak olursak İzmir ilinin yüz ölçümü 11.891 kilometre karedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin en batı kısmında Ege Denizi'ne kıyısı olan bir ildir. Kuzeyde Balıkesir, doğuda Manisa, güneyde Aydın illeriyle komşudur. Dikili ilçesinin tam karşısında Yunanistan'ın Kuzey Ege Adaları coğrafi bölgesini Midilli ili ve hem ilinin hem coğrafi bölgenin yönetim merkezi olan Midilli şehri yer almaktadır.
İzmir ili içinde Ege bölgesinin önemli akarsularından olan Gediz, Küçük Menderes ve Bakırçay akış gösterir. Diğer küçük akarsular arasında Güzelhisar Çayı ve Meles Çayı yer alır. İlde önemli büyüklükte bir göl yoktur. Göl sayılabilecek su birikintileri arasında en büyükleri Gölcük Gölü, Belevi Gölü, Çakalboğaz Gölleri ve Karagöl'dür. Narda Dağları, Yunt Dağları, Yamanlar Dağı, Nif Dağı, Bozdağlar, Aydın Dağları il sınırları içerisinde yer alır. İl bitki örtüsü yönünden Akdeniz ikliminin etkisi altındadır. Akdeniz bitkilerinin birçok türü bulunmaktadır. Yüzlerce aşırı otlama, yangın ve tarla açma gibi nedenlerle ormanların ortadan kalktığı yerlerde maki bitkileri bulunmaktadır. Maki florasına ardıç, pırnal, kermes keşesi, zeytin, çitlenbik, sakız, akçakesme, tesbih, katır tırnağı gibi kuraklığa dayanıklı ağaçlar girer. Ormanlar il içerisinde 475.779 hektarlık bir alanı kaplar. Ormanların kapladığı alan il arazisinin %40'ıdır. İklimine bakacak olursak, Akdeniz ikliminin görüldüğü İzmir'de yaz mevsimi sıcak ve kurak, kış mevsimi ise ılık ve yağışlı geçer. Bir yılda ilde hava sıcaklığı sıfırın altına düştüğü gün sayısı yaklaşık 10'dur. Yılda yaklaşık 100 gün ile 30 derecenin üzerinde yaşanır. Kar yağışı nadir görülür. Yıllık yağış miktarı 700 ile 1200 mm arasındadır. Yaz aylarında şehre özgü imbat adı verilen serin rüzgar eser. Yıllık ortalama deniz suyu sıcaklığı 18,5 santigrat derecedir. Şehirde en yüksek kar kalınlığı 31 Ocak 1945 tarihinde 32 santim, en yüksek rüzgar hissi ise 29 Mart 1970 tarihinde 127,1 km saat olarak ölçülmüştür. Bir günde düşen en çok yağış ise 29 Eylül 2006 tarihinde 145,3 mm olmuştur. Evet, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, İzmir'de fuarcılık ön plandadır. Mutfağında daha çok zeytinler yetişir. Sanatsal etkinlikleri has safhadadır. Turizm gelişmiştir. Spor kulüpleri gelişmiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, İzmir'in aynı zamanda çok sayıda yerel televizyon kanalları ve radyo kanalları vardır. Aynı zamanda ulusal gazeteleri vardır. Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Bu videomda sizlere İzmir hakkında bilgi verdim. Beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.